Hasbinallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı akşamlar. Yine bir çekilişimizi sonuçlandırmaya geldik. Öncesinde e, göstermiş olduğunuz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Yine güzel çekilişlerle sizlerle birlikte olacağız inşallah. Beklemede kalın. Bir sonraki çekilişimizde söylediğim gibi bomba bir e, çekiliş olacak. Güzel kuşlar var. E, öncesinde söylemek istediklerim bunlar. Şimdi çekilişimizi sonuçlandırmaya gidelim. Çekiliş videomuza geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş beş beğeni var. beş yüz elli üç yorum var. Yine bir çelişki var. Eğer ki e, ismini birden fazla e, yazanları zaten engelledim. Fakat e, farklı hesaplardan katılanlar sadece bir hesaptan beğenip diğer hesaplardan beğenmemiş. Onlardan birine çıkarsa emin olun vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hep birlikte e, çekilişimizi yapalım. Yine ben e, diğer telefonuma indirdiğim programdan yapacağım arkadaşlar. Şuraya hemen beş yüz elli üç yazalım arkadaşlar. Bir kişiye çıkacak. Diğer şeyleri işaretledim. Kime çıkarsa şimdiden hayırlı olsun. Yine yol masraflarını ben kendim karşılayacağım arkadaşlar. E, rastgele diyelim, basalım. Arkadaşlar e, yüz altmış çıktı. İlk yüzü videoyu durdurayım, sayalım. Ondan sonraki altmışı hep birlikte sayalım. Şanslı talihli kişimiz kim? Hep birlikte görelim. İlk yüzde buluşmak üzere. Evet arkadaşlar, ilk yüzüncü kişi ismini de bir garip yazmış. Osman Kurt kardeşim olmadı. Şimdi altmışı hep birlikte sayalım arkadaşlar. Sa- talihli kişi kimmiş hep birlikte görelim. Ee, buradan başlayacağız. Hemen şöyle göstereyim. Buradan başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç diye gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Arkadaşlar yüz de yukarıda vardı. altmışta saydık. yüz altmış. Emircan Gezek. Emircan Gezek kardeşimize hayırlı olsun diyelim. Emircan Gezek. Şimdi arkadaşlar e, kontrol de edeceğiz. Arkadaşımız bakalım ismini e, daha önceden de yazmış mı? Şöyle büyük yazıyla yazayım, herkes görsün. Hayırlı hayırlı olsun. Tebrikler. Tebrikler diyelim. Atalım. Ee, arkadaşımız büyük bir ihtimal adını bir kere yazmış. Kendisine de şöyle bakalım. Emircan. Evet, arkadaşımız tek hesaptan katılmış, şansını denemiş. Kendisi şanslı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kendisine hayırlı uğurlu olsun, güle güle beslesin diyoruz. Bir sonraki çekilişimizin videosunu birkaç gün içinde hazırlayacağım. Onları da size Allah izin verirse çok yakın zamanda, yani hafta içi, önümüzdeki hafta içi e, yapacağım arkadaşlar. Sonrasında da yine güzel çekilişler var. Elimizdeki fazla kuşları hep size sahiplendireceğiz arkadaşlar. Bakın e, burada Ömer Faruk arkadaşımız farklı hesaplardan girmiş bir sürü. Büyük ihtimal e, arkadaşlar bunlar bir hesabından beğeni yapıyor, diğer hesaplardan beğeni yapmıyor. Ondan yorum çok oluyor. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Şöyle bakalım. Arkadaşlar şimdilik e, yayını burada sonlandırayım. E, bu kuşlarımızın Gönderimini yarın yaptıktan sonra güzel bir video tekrar hazırlayıp sizlere sunacağım arkadaşlar. Onda da güzel kuşlar var. Bir tanesi Ahmet Kılıç'ın uçurduğumuz dumanlının annesini vereceğiz. Eski bir Ankara bozu. Yanında da benim kuşlardan bir tane sürpriz kuş vereceğim. Onları da size sahiplendireceğiz arkadaşlar. Bakalım. O çekilişimizde birkaç gün içinde yapmayı düşünüyoruz. Bakın haksızlık olmasın diye çekiliş videomuzun hemen başlığını değiştirdim. Sonradan katılımlar olursa e, kargaşalık olmasın diye çekilişimizi yaptık. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.